Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Hayye alas-salah. Hayye alas-salah. Hayye alel-felah. Hayye alel-felah. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah.
Allah belanızı versin. Ne biçim minber bu? Sayın misafirler, hutbeme başlamadan önce küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum.
Baba, o benim baba. O benim baba. Baba, o benim. Baba.
Sayın misafirler, Diyanet Ordusu Başkanlığı'nın aldığı karara göre 5 vakit namaza gelmeyip sadece cumaya gelenler bundan sonra eli boş gelmeyecek, ceza olarak baklava alacaktır. Ve getirdiği baklavalardan kendisi yiyemeyecektir. Kayıtlar başlamıştır. Çıkışta adınızı yazdırın. Son kayıt tarihi bugün başlamış, bugün bitecektir. Tamam mı?
Nasıl hocam ya? Bu nasıl bir karar böyle?
Ben konuşurken sözümü kesme. Dinle. Bir diğer konumuz Ramazan. Yine Diyanet İstihbarat Teşkilatı'nın aldığı karara göre herkes zekatını ve fitresini versin. Zekat vermeyenler caiz değildir. Satarken ultra lüks yapıyorsun. Allah için verirken niye iskan alınmamıştan veriyorsun? Belediye kabul eder mi bunu? Bundan sonra herkes bir yetime bakacak. Fakire bakmayanlar caiz değildir. Tamam mı? Şimdi hutbeme başlıyorum. Hutbe.
Sayın misafirler, Allah sizi bir dişi ve bir erkek olarak yarattı. Hepiniz Adem ile Havva'nın çocuklarısınız. Allah'ın nimetlerini saymaya ömrünüz yetmez. Allah size göz verdi, görebilmeniz için. Kulak verdi, duyabilmeniz için. Ayak verdi, yürüyebilmeniz için. Akıl verdi, düşünebilmeniz için. Dil verdi, konuşabilmeniz için. Size sağlık verdi, afiyet verdi, ilim, irfan verdi, hayat verdi. Dağları dayanak, evleri sığınak yaptı. Ormanları ve denizleri temiz nefes için yarattı. Hayat için yarattı. Türlü türlü hayvanları, bitkileri hizmetinize verdi. Birbirini takip eden geceyle gündüzü yarattı. Ey insanlar! Allah tüm her şeyi sizin için yarattı. Tüm bu her şey sizin içinken siz ne yaptınız? Yanlışa düştünüz. Anneye babaya bakmadınız. Kadınlarınıza aşkım, annelerinize öf dediniz. Bu kadar nimete nankörlük ettiniz. Yeter! Allah sizin belanızı versin. Ne biçim insansınız? Allah hepinizin belasını versin.
Ne diyorsun hoca sen ya? Ne saçmalıyorsun, çıkmışsın oraya, bize niye bela okuyorsun oradan? Bak hele ne yapıyorsun oraya çıkmışsın? İn hele aşağı oradan.
Sen nasıl imamsın?
Gel Allah belanı versin seni.
Cumanın kıldığı geç ya.
İn aşağı oraya çıkmışsın, çıkarmışsın buradan.
Durun Müslümanlar, durun. Durun, ne yapıyorsun?
Git buradan, çekil git.
Bırak bırak.
Hoca bunu unuttum.
Ya kardeşim bir dur sen de ya. Ne oluyor burada?
Ya bu yeni imam hutbeye çıkmış, bize hakaret ediyor. Baktık beddua etmeye başladık, biz de dayanamadık.
Muhterem cemaat.
Evet hocam ya. Bu nasıl imam böyle?
Muhterem cemaat, bu imam falan değil. Bu eski imam da değil. Açıkçası bu direkt imam değil. Bu bizim mahallenin delisi Hüseyin ya. Görmediniz mi hiç? Bizim mahalleden gelirken arabam bozulmuştu. Buraya yürüyerek gelmek zorunda kaldım. Demek ki o ara Hüseyin de hutbeye çıkmış. Sen de ver şunu Hüseyin ya. Ver.
Bize deli olduğunu niye söylemedin ya?
He? Haydi Müslümanlar, haydi namaza geçelim. Cuma namazı kılınmış, cemaat dağılmıştır. Ya Hüseyin, niye böyle saçma sapan şeyler yapıyorsun? Ben yetişmesem var ya seni aşağı edecekler.
Sen beni dövmezsin değil mi hoca? Sen beni dövmezsin.
Hüseyin, ben seni niye döveyim? Zaten yarım adamsın. Ne yaptığını ne ettiğini bilmezsin ki. Allah seni de böyle imtihan etmiş. Fakat sana bir şey söyleyeyim mi Hüseyin? Kurban olduğum Rabbim delisine de akıllısına da kendi kudretinden vay etmiş, biliyor musun? Ama bak sakın bir daha kimse beddua etme ha. Vallahi kötü niyetli biri karşına çıkarsa seni aşağı eder. Tamam?
Tamam hocam. Sen kral adamsın. Sen çok iyi adamsın. Allah seni cennetine mancınıkla fırlatsın. Allah senin de belanı versin.
Oğlum ben sana kimseye beddua etme demedim mi? Şimdi sana dayak yiyeceksin.